Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Nijerya, başta güvenlik, tarım ve sanayi olmak üzere farklı alanlardaki ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla Türkiye ve Türk şirketleriyle işbirliğine gidiyor. İstanbul'da düzenlenen üçüncü Türkiye-Afrika Ortaklık Zirvesi için Türkiye'ye gelen Nijerya Başbakanı Ouhoumoudou Mahamadou, ziyareti sırasında bu yönde çeşitli temaslarda bulundu. Mahamadou ve bakanlardan oluşan heyet, Şile'de bulunan Repkon firmasını ziyaret etti, tesiste inceleme yaptı. Ziyaret kapsamında, Nijerya'da saatte yüz elli adet kapasiteli tamamen otomasyonlu anahtar teslim L P G tüp üretim tesisi kurulumuna yönelik sözleşme imzalandı. Repkon'un geliştirdiği kırk milimetre bomba atar silahları ile yüz beş milimetre top ve yüz beş milimetre top mermilerini üreten makina ve ekipmanlar da Nijerya'da delegasyonu tarafından incelendi. Repkon İş Geliştirme ve Kurumsal İletişim Müdürü Uğur Cem Gürpınar'ın verdiği bilgiye göre, Ocak iki bin yirmi ikide Nijerya'da bir heyetin Repkon'u ziyareti ve işbirliğinin başta savunma sanayisi olmak üzere farklı alanlarda geliştirilmesi planlanıyor. Türk savunma sanayisinde metal şekillendirmede önde gelen firmalardan Repkon, ürettiği makineler, namlu ve roket gövdesi gibi ürünlerle hem Türkiye'nin dışa bağımlılığını azaltıyor hem de ihracat yapıyor. Terörle mücadele eden Nijerya, son dönemde Türkiye'den aldığı askeri araç ve ekipmanlarla ordusunu güçlendiriyor. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.